Oğlum ya. Resmen başkan oldum. Ama cumartesi günü bile sabahın köründe kalkıyorum ya. Ya Defne gerçekten mi? Bu ne yapıyor lan köyün delisi gibi? Ya Cansu, ben sana hazırlan demedim mi ya? Ben sana hazırlan demedim mi? Sen niye spor yapıyorsun ya? <laughs> Bu saatte bu enerjiyi nereden buluyorsun ya? Cansu, hazırlan demedim mi? Ay dediniz Murat Bey, dediniz. Sahil kenarına gideceğiz, spor yapacağız dediniz. Ben de hazırlık yaptım işte. Hazır önden şöyle yoga yapıyordum. Yoga mı? Sabah köründe nereden buluyorsun bu enerjiyi anlamıyorum ki ya. Ulan seni 2 haftadır neredeyse kölem gibi çalıştırıyorum. 9 gün falan oldu herhalde. Yani it gibi çalışıyorsun ama hala enerjiksin. Sizin yanınızda çalışmak beni acayip rahatlatıyor Murat Bey. Hizmetçi bile olsam acayip rahatım ve acayip fitim. Gördüğünüz gibi bacaklarımı da kullanabiliyorum. Tüm vücudumu kullanabiliyorum. Benim gibi vücudunu iyi kullanan bir kadının spor yapması lazım Murat Bey. Defne Hanım'ın aksine. Kız benim acayip uykum var da sen az önce Defne'ye laf mı soktun? Estağfurullah efendim, ne laf sokması. Sadece gerçekleri söyledim Murat Bey. Görüyorsunuz yani. Burada fit, acayip fit bir kız duruyor Murat Bey. Ha, görüyorum görüyorum, acayip fit. Ya oğlum bu Defne de harbi kafayı yemiş. Sabahın köründe ne sporu ya. Cansu'ya katılacağım aklıma gelmezdi ama. Yani sen bildiğin yürüyemiyorsun yani. Ne yapacaksın lan sporu? Doktorlar geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Yürümesi imkansız diyor. Anasını satayım, bu da spora gidelim, Cansu da gelsin diye tutturdu. Lan madem spora gideceksin bunu niye getiriyorsun değil mi? Şuna bak. Moral bozan gibi. Kadında bir vücut var. Hey maşallah. Teşekkürler Murat Bey. Öyle düşünmenize sevindim. Sayın Başkanım, Belediye Başkanı, Kral Beyefendi. Yani Murat Bey, vücudun kralı bende. Yani siz yanlış insanlarla takılıyorsunuz Murat Bey. Konuşma, konuşma. Vallahi uykuluyum da o kadar da değil. Yaptığın yılanlıkları unutmadım Cansu. Yemezler. Defne'ye böyle bacaklarından dolayı laf çakmaya çalışıyorsun ama Kur'an çarpsın sen öyle dikilmişken bacaklarından tutar aşağı atarım ha. Aman aman sakın yapmayın Murat Bey. Yapmayın ya. Aa. Ben zaten genç yaşımda böyle diri vücudumda hizmetçi oldum. Bir de üstüne sakat kalamam. Ulan Cansu sen zaten sakatsın. Ama kafadan. Kırıcı oluyorsunuz Murat Bey, saygıdeğer belediye başkanım efendim.
Yani kırıcı oluyorsunuz. Sizinle bir geçmişimiz var. Ya Murat ya, bu oyun daha ne kadar devam edecek? Ben senin hizmetçin olmak istemiyorum oğlum ya. Ne oyunu kız? Ben gerçekten seni hizmetçim yaptım. Sen artık benim tescilli hizmetçimsin. Ne dersem onu yapacağım. Oyun falan yok ortada. Ya bırak Murat, Allah'ını seversen sen kimi kandırıyorsun ya? Beni niye buraya aldığını biliyorum. Beni özlüyorsun. Beni acayip unutamadın ve o yüzden beni hizmetçin yaptın. Bırak bırak. Hüsamettin'in yanında kalmama izin vermedin değil mi? Kıskanç. Aa, manyak lan bu karı. Hala kendisini sevdiğimi sanıyor. Cansu, ben seni sevmiyorum. Ya he he, duy da inan. Hadi Murat hadi. Hizmetçi hizmetçi ayağına sen de bizi kandırıyorsun ha. Nasıl baktığını görüyorum ben senin. Yok yok, sen gerçekten tescilli delisin. Valla. Yani seni bir haftadır köpek gibi çalıştırıyorum ve aklına gelen şey seni kıskandığım için yanında tutuyor olmam mı? Manyaksın lan sen. Ya ne olacaktı oğlum? Bak spor mu por diyorsun, Defne istedi diyorsun, kıvırıyorsun. Sen istedin Murat sen. Beraber spor yapmayı özledin benimle. İtiraf et. Yok yok, bu karı harbiden manyak. Anlamıyor. Bak Cansu, sana bunu ilk kez itiraf ediyorum ama ben Defne'den hoşlanıyorum. Ve bugün ona sevdiğimi söyleyeceğim. Yahu he he Murat he, ben de inandım. Ulan ne yapayım, göğü mü yarayım inanman için, Allah Allah. Neye inanmak istiyorsan inan. Ben gerçeği söylüyorum ya. Muratcığım geldim hayatım. Kusura bakmayın biraz beklettim. Malum artık tekerlekli sandalye biraz... Aa! Burada ne yüksekliği var ya. Birazcık zor oluyor. Murat, iyi misiniz ya? Ben geldim, hazırım. Ha, iyiyiz Defneciğim ya, iyiyiz. Biz de Cansu hizmetçimle konuşuyorduk yani. Onun nereleri sileceğini, nereleri süpüreceğini konuşuyorduk. Cansu, jantları dilinle yalamanı istiyorum. Yok artık anasının jantı Murat Bey. Yani jantı. Çok istiyorlarsa Defne hanımefendi yapabilirler bu işi. Ne dedin sen? Yani Defne hanımefendi jant temizleme konusunda benden daha bilgilidir. Eskiden sekreterdi ya. Masasını falan iyi temizlemiştir. Ben ev kadını olarak büyüdüm Murat Bey. Yani ev kadınından kastım ben zengin. Prensesler gibiydim baba evinde. Bu kafayla gidersen prensesler gibi olacaksın cezaevinde. Cansu, yetkilerimin farkında mısın? Tamam, tamam Murat Bey. Ben müsaadenizle Defne Hanım'ın arabaya binmesinde yardımcı olayım. Defne Hanım, siz mi tekerlekli sandalyeyi itersiniz, ben mi arkanızdan geleyim? Ben kendi kendimi iterim canım. Kendi kendimi iterim. Siz sadece arkamdan gelseniz yeter. Ama lütfen kavga etmeyin, tamam mı? Ben kavgayı fazla sevmem. Ay, burası hep bana engel çıkartır. Siz merak etmeyin, ben kendim geçerim. Yani inşallah. Ah, geçtim.
Ya Cansucuğum, sana zahmet olmazsa kapıyı bir açıversen bana, ben binsem. Yani biliyorsun tekerlekli sandalyeyle zor oluyor. Tabii Defne Hanım, tabii açayım, buyurun. Yalnız binebilecek misiniz yoksa Murat Bey ya da ben sizi kucaklayalım mı? Yani ben fit, diri vücudumla kaldırabilirim Murat Bey. Senin o fit, diri vücudunu tekerlekleri temizlerken görmek isterim Cansu. Defne yardımcı olayım mı? Ay yo, gerek yok Murat. Ben kendim binerim. Şöyle birazcık daha yanaşırsam. Ah. Alıştım ya buna gerçekten. Seni havaya mı kaldırdım Cansu? Ay yok, önemli değil. Önemli olmadığını biliyorum Cansu. Sordum çünkü bir daha yapmak istedim. Ben şöyle geçeyim. Tekerlekli sandalyeyi koyabilirsiniz. Muratçım, Cansu halleder o işi, sen direksiyona geç. Nasıl istersen Defneciğim. Cansu, duydun. Diri vücudunla bunu bagaja atacaksın. Hadi bakayım. Ulan Cansu gibi hizmetçisi olmasının adamın gerçekten büyük artıları var ha. Eşek gibi çalıştırıyoruz ve hiç kıkı çıkmıyor ya. Görüyorsun değil mi Defneciğim? Ya kızım, bu spor işi nereden çıktı ya? Bu sana laf sokup duruyor. Vücudum diri falan diye. Merak etme Murat, bir planım var. O yüzden onu yanımızda getiriyorum. Sen bana güven. Ah, tamamdır Murat Bey. Yükledim. Ne zormuş ya hizmetçilik. Vallahi sırf Murat için katlanıyorum. Tamamdır Murat Bey. Gidebiliriz. Hadi sabah güneşini kaçırmayalım. Benim diri vücudumun böyle güneşlere ihtiyacı var. Tabii tabii, kaçırmayalım. Diri vücut. Defne, ben bunu harbiden boğazlarım ha. Senin hatırına katlanıyorum. Öyle bakma. Adeta yüzüme bir yılan bakıyormuş gibi oluyor. Ayıp ediyorsunuz Murat Bey. Bir hafta, iki hafta, üç hafta artık her neyse sayısını unuttum. Size gayet iyi baktım. Her türlü hizmetinize koştum. Yani bana bunu layık görmeniz gerçekten terbiyesizce. Senin seçilmiş belediye başkanıyla böyle konuşman terbiyesizce asıl. Bana bak. Cumartesi cumartesi sinir etme beni. Seni hapishaneye atarım. Mahkumların ortasında bırakırım. Yemin ediyorum bıçaklarlar ha. Delirtme lan beni. Ay tamam tamam. Allah Allah, bu da ne kadar yolsuzlaşmış, yoksunlaşmış, çılgınlaşmış manyak bir belediye başkanı. Murat Bey, birazcık da gücünüzü işiniz için kullansanız olmaz mı? Sen bana işimi mi öğretiyorsun lan sarı çiyan? Sen yola bak yola. Hey Allah'ım yarabbim. Gerçi sen niye yola bakasın lan, ben bakacağım. Giriş yapmayınca benim kafa gidiyor biliyor musunuz mu? Kafa 1500 gaming.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Murat'ın hayatına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi bugün Cansu'yla ufak bir takışmaca yaşadık. Ve Cansu'nun hala Murat'ın kendisini sevdiğine inandığını duyduk. Arkadaşlar, Cansu buna gerçekten inanıyor. Murat'ın kendisini hizmetçi yapmasının sebebini tamamen kendisine aşık olmasına yoruyor. Ama Cansu bugün öyle bir ters köşe yaşayacak ki resmen her şeyi gerçekliğiyle görecek. Çünkü Murat söylediklerinde ciddi, Defne'den ciddi ciddi hoşlanıyor ve bugün hislerini açıklayacak. Lakin Defne'nin de ona bir sürpriz olacak. Bakalım bu sürpriz neymiş? Cansu nasıl tepki verecek? Murat belediye başkanı olduğu halde niye işe gitmiyor? Hadi başlayalım. Dünyanın en rahat belediye başkanı lan. Harbiden seçildi ama hiç işe gitmedi. Olur öyle. Ya Defne, şey diyorum. Hazır şu yol boşken Mercedes'te bir yapıştırma yapayım mı? Bir hızlanayım ha. Murat Bey, yani Murat. Size bazen Murat Bey, bazen Murat diyorum, alışamadım. Efendim siz kanun koyucu olarak kanunlara uymalısınız. Çok hızlanmayın da. Ya tabii ki de. Ben şimdi kanun koyucu oldum da yine de bir yapalım yani. 0-100 alalım, ne dersin? Ay Murat Bey, lütfen alalım. Ben acayip merak ediyorum. Yani ben Defne Hanım gibi değilim. Ben size sonuna kadar katılırım Murat Bey. Sizinle her yola varım. Her yola var olduğunu zaten biliyoruz Cansucuğum. Bunu her seferinde hatırlatıyorsun. Sniper tutman gibi. Kuru iftira, kuru iftira. Vallahi öyle bir şey yapmadım. Murat Bey günahıma giriyor, inanmıyorsunuz değil mi? Ya Cansu, bari ikimizin yanında yalan söyleme. Senin yaptırdığını ikimiz de biliyoruz kızım. Boşuna yalan söyleme. Senin hizmetçi olmanın sebebi bu zaten. Yani hep sen niye yalan söylüyorsun ki? Bu yalanlarla beni kandıramam. Sen yarın öbür tarafa gidince cehennemde şeytanla karşılaşacaksın, o ne diyecek biliyor musun? Oo patron hoş geldin ya. Oha keseyi bayağı doldurmuşsun, ne kadar çok günahın var diyecek. Sen az çakal değilsin. O yüzden bize hikaye okuma. Neyse. Hadi bakalım. Mercedes G63 ile Moonwalk zamanı. Araba niye geriye gidiyor lan? Çok güçlü ya. Ondan olabilir. Ya da dört çeker olduğundan. Neyse. O zaman sadece rev yaparak kaldıracağız arabayı. Ve turbo time. <laughs> 0-100'e bak oğlum. Mercedes efsanesi. Woo! 300'e çıktık lan. Oğlum çok iyi. Bak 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 bak. Şu viraj alışa bak, viraj alışa. 4 kapılı 2,5 ton araba değil de sanki bana bir kup anasını satayım. Performansa bak, performansa. Ey yavrum ey. Şehir içinde Mercedes testi.
Bence testi geçti. Bu arada kırmızıların hepsini de geçiyorum ama problem olmaz. Çünkü artık belediye başkanı olduğum için bana ceza kesemezler herhalde. Değil mi Defne? Efendim arabayı kamu görevlisi olarak kaydettirdiyseniz kesemezler. Vallahi kaydettirmedim ya. Neyse biz onları hallederiz. Daha ben belediye binasına bile uğramadım gerçekten. Biliyorum Murat Bey, yani Murat. Uğraman lazım bir ara. Yani benimle ilgilenmekten hiç dönemedin ya. Ya ne önemi var? Gideriz anasını satayım. Bu arada yanlış girdim. Sahile gidecektik. Kafamı kaldı bende. Yani bir ara gideriz beraber. Sen bir ayağa kalk da. Murat Bey, yani Murat, bu çok mümkün değil. Yani hiç kalkamayabilirim. Vallahi o zaman tekerlekli sandalyeyle gideriz. Problem değil. Ay Murat Bey, ben ayağa kalkabiliyorum yani. İsterseniz beni götürün Murat Bey. Makamınızda bir kahve içeriz. Senle içmeye değil tuvalete bile gitmem Cansu. Geç o işi. Ve geldik. Şuraya park edelim ve sahilde yürüyüş yapalım. Ya Defne, yani kırmak istemiyorum moralini ama. Kızım sen yürüyemiyorken neyin sporunu yapacağız ben onu anlamadım ya. Merak etme Murat, seni izlemek için geldim buraya. Yani sen sporunu yapacaksın, ben de bir güzel hava alacağım. Cansu da benim hizmetçiliğimi yapacak. Ay tabii ki Defne Hanım, tabii ki bu dedikleriniz yaşanacak. Biz Murat'la beraber spor yaparız. Murat da beni öpmeye çalışır. Sen de havan alırsın çiyan. <clears throat> Defne Hanımefendi, sandalyenizi getiriyorum. Sen bekle. Senden de kurtulmanın yolunu bulacağım. Ha! Defne Hanım, tekerlekli sandalyeniz uçmağa gitmiş. Vay be! Mazi canlandı gözümün önünde. Bu spor salonuna az mı gelmiştim? Gel Defneciğim gel. Cansu'yla burada az maceramız olmadı ha. Çocukluğum burada geçti lan. Bu salonu satın aldım. İşletemedim bile ya Defne. Valla. Bir sürü yılan problemimiz oldu. Üstüne yalan problemimiz de oldu. Yani pek huzur bulamadım. Ama şimdi burada spor yapmak gerçekten iyi hissettirecek. Salonda mı yapalım, sahilde mi Defne? Defne? Murat, sahile geçelim ya. Burada spor yapıp ne yapacaksın ki? Sahilde yapalım. Ay Defne Hanım doğru söylüyor Murat Bey. En iyi sahilde yapılır. Ben size birazcık yoga öğretirim Murat Bey. Yakın temaslı. Aman aman, senden hiçbir şey öğrenmek istemiyorum. Uzak dur yeter.
İyi o zaman sahile gidelim. Zaten artık sahili anca sabahın 7'sinde görürüm. Çünkü malum belediye başkanlığı ün getiriyor. Ve beni burada rahat yürütmezler. Böyle sabahın köründe geleceksin falan. Oğlum vatandaşlar varmış lan. Ya gerçekten problemli yani. Koruma moruma verdiler de ben kullanmak istemiyorum. Çünkü benim tek korumam yüreğim. Bir de Victor'la Faruk abinin öğrettikleri var tabi. Ah bak buralar iyi işte. Burada sporumuzu yapabiliriz. Ya buralar ne kadar güzel lan. Burayı aslında var ya böyle iyice turistik hale getireceksin. Bir sürü büfe falan açacaksın. İyi para yapılır ha. Keşke belediye başkanı bir şeyler yapsa. Ha. Defne ya benim bir sekretere ihtiyacım var ya. Birileri benim söylediğimi not almalı yani. Buraları böyle diyorum işletmeye falan çevirsek iyi olur. Tabi sen bir iyileşeydin. İyi olurdu yani. Murat Bey ben sizin yine sekreterliğinizi yaparım. Yani problem değil. Ay nasıl yapacaksın hayatım yani Defne Hanım. Sonuçta sizin fiziki olarak engeliniz var. Murat Bey'in işi koşturmacalı ve Murat Bey'in yanında genç, dinamik, çekici bir hanımefendi lazım. Murat Bey sekreterliğinizi yapabilirim. Her türlü sırrınızı tutarım. Sen mi? Sana günahımı emanet etmem. Ulan manyak mıdır nedir? Ben Defne'den başkasıyla çalışmam. Ya Murat yeter artık ama gerçekten. Ben bu oyundan sıkıldım ya. Beni sekreterin yap işte. Bırak şu uyuz karıyı. Aa, zaten beni onun için aldın. Yakınında tutmak için. Ya bir bana baksana. Benim vücudum her türlü harekete giren oynak bir şey yani. Murat ben seninle geçmiş olan da bir kızım. Bak. Oo, bacaklara bak. Murat görüyor musun hareketleri? Ya oğlum ben deli gibi fitim. Bak bu hareketlerden sonra anında yogaya yatarım Murat. Bak görüyor musun? Bu esneme hareketlerini yapacak dünyada 4-5 tane karı var lan. Biri de benim işte. Görüyorsun yani Murat. Benim sana vaat edebileceklerim fazla. Yani beni bunun için aldığını ikimiz de biliyoruz Murat. İkimiz de ya. Bırak şu uyuzu artık. Yani beni bunun için aldın. Cansu sen yine çok namussuz konuşuyorsun. Bak gerçekten. Sana yerleri temizletirim. Ya oğlum bırak bu oyunları ya bırak. Beni yanına alma sebebin tamamen beni sevmem Murat. Bu karıyla gönül eğlendirdin. Ah şimdi durumu da kötü. Artık benim kıymetimi anladın yani. Sana veremeyeceği her şeyi veririm. Sekreterin olurum, dostun olurum, arkadaşın olurum, tetikçin olurum. Her şey olurum Murat. Yalnız Cansu bir şey olamazsın. O da maalesef ki insan ve karakterli bir insan. Sen hiçbir zaman benim yerime geçemeyeceksin.
Bana attığın tokat için. Adi. Murat, bunu yapmak için uzun zamandır bekliyordum. Lan! Ne oldu? Tövbe bismillah. Anam! Ölü balık gibi devrildi lan. Defne! Sen nasıl ayağa kalktın tekerlekli sandalyeden? Allah'ım! Bu bir mucize. Defne nasıl? Ya Murat, ben sana söylemedim ama ya gelen doktorlar çok umutlu konuştular. Ben özellikle seni test etmek için bilerek doktorlara yalan söylettim. Benim iyileşme durumum vardı Murat. Sadece vereceğin tepkiyi merak ettim. Nasıl yani? Lan ben senin yüzünden 2 hafta işe gidemedim. Vay çakal. Fena mı oldu Murat? Herkesin niyeti ortaya çıktı. Yerdeki yılan da dahil. Bir hafta 2 hafta temizlikçiliğimizi yaptı ama bize çektirmediğini bırakmadı. Gizliden gizliye sana gönül de koymuş. Gördün yani. Herkesin gerçek doğasını iyice gördün. Ya Defne, inanamıyorum. Sen sırf bunları intikam için mi yaptın yani? Cansu'nun gerçek yüzünü ben zaten biliyordum kızım. Ben senin için endişelendim. Niye sakladın ya? Böylesi daha iyi oldu Murat. Böylesi daha iyi oldu. Ben senin içindekileri gördüm. Cansu'yu zaten biliyorduk ama onun içindekileri de gördük. Murat, bunu sana ilk kez söylüyorum ama artık duy. Ben seni seviyorum Murat. Ve senin de beni sevdiğine eminim. İşe ilk girdiğim günde, ilk gördüğüm anda sana aşık oldum. Ve bunu uzunca bir süre sakladım. Ama sen de bana karşı boş değildin. Şimdi yalan söyleme. Oha! Sen ciddi misin? Lan ben de sabah Cansu'ya dedim. Ben bugün sana açılacaktım. Sen de mi beni seviyorsun? Elbette ki şapşal. İlk gördüğüm günden beri. Seninle yakınlaşmaya çalıştım ama bu yılan bir kurşunla aramızı açtı. Artık kimsenin aramıza girmesine izin vermeyeceğim Murat. Bu yılan da dahil. Ben seni seviyorum ve senin de beni sevdiğini biliyorum. Murat, ben seninle ciddi düşünüyorum. Valla ben de ciddi düşünüyorum da Defne, böyle gidersek sen akşamına beni evlenme teklifiyle kandırıp sabahına nikah basıp öğlene de çocukları yapacaksın yavaş yavaş. Yani erkeğe de biraz vakit tanı ya, benim sana açılmam lazımdı. Sen nasıl kadınlarla tanıştın aşağı yukarı gördüm Murat. Sen bunlardan hep böyle gördün ama benim geldiğim yerde böyle. Sevdiğimi ben direkt söylerim Murat. Erkek ilk adımı atsın falan filan öyle takıntılarım yok. Yılanın aksine. Ve ben seni asla aldatmam. Asla. Valla ne yalan söyleyeyim, benim de aradığım gerçek özellikler bunlar Defne.
Yıllarca bir yalanın, bir yılanın peşinde koştum ve beni getirmediği yer, sürüklemediği nokta kalmadı. Ama artık geçmişi geçmişte bırakmanın ve yeni birisiyle, üstelik güvenilir birisiyle bu sularda yüzmenin vakti geldi. Ben de aynısını düşünüyorum Murat. O zaman müsaadenle bu hareketimi çok cesurca bulmazsın umarım. Ah! Ulan Defne kaşarı! Seni öldürmez miyim ben? Ah! Ah, aman Allah'ım! Murat! Defne! Seni seviyorum Murat. Ben de seni seviyorum Defne. Aman Allah'ım! Yok artık. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Aman Allah'ım. Murat, nasıl yaparsın bunu? Ha? Valla çok rahat yaparım ya. Gayet de yaparım. Kızım ben sana zaten demiştim evde. Ben Defne'ye açılacağım diye. O benden önce davrandı. Nasıl yaparsın bunu? Nasıl yaparsın? Boyun posun devrilsin. Şşş, bana bak sarı çıyan. Bana bak, erkeğimle düzgün konuş. Yoksa sana tokat atmaktan fazlasını yaparım. Koyduğum gibi yapıştırırım yere. Terbiyeni takın ve şimdi efendice defol git. Kovuldun. Kovuldun mu? Sen göreceksin. Senden var ya, bunun hesabını soracağım. Yavaş sor. Yavaş sor da saçın başın dağılmasın. Bana bak. Bir daha sakın Defne ile böyle konuşma. Bir kadına el kaldırmam ama haddini aşarsa kafasını kırarım. Yürü. Vallahi Defne, son dakika golüyle beni şaşırttın ve gerçekten etkiledin. Ya sen bunca zaman nasıl rol yaptın ya? Bunun üstüne nasıl oturdun? Ya Murat sorma vallahi, bayağı zor oldu ya. Özellikle Cansu bazen bacaklarımın hareket ettiğini falan gördü. Yani inandırmak kolay değildi. Ama aşkın için çiğ tavuk bile yerim. Ona şüphem yok. Ay maşallah, soyunda bir Osmanlı paşası falan mı var? O tokat neydi kız? Yedi mahalle öteden duyulmuştur vallahi. Hak etmişti hayatım, hak etmişti. Basının önünde bana tokat atmak kolay. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz derler. Bilirsin. Bilirim bilirim. Yalnız sendeki el bayağı ağırmış. Olur da flörtümüzün ileriki aşamalarında kavga edersek hatırlat, gözünü seveyim. Başkanım zaten, yüzümde izle gezmek istemiyorum. Neyse, gel bakalım. Sahilde yürüyelim o zaman seninle. Aşkım.
Böyle diyebiliriz değil mi? Yani ben belediye başkanıyım ama sıkıntı olmaz herhalde. Yani basının önünde evlenene kadar ya da durumumuzu açıklayana kadar Defne Hanım demen daha uygun düşer. Murat Bey. Valla sen bana açıldıktan sonra artık sana Defne Hanım demem biraz zor olacak ama neyse, kendimizi tutarız o zaman. Ya oğlum ben bana hiç açılmasını beklemiyordum. Hele Cansu'ya tokadı gömmesini tövbe beklemiyordum. Bu Defne acayip bir kız ya. Manyak vallahi, yemin ediyorum. Ne koydu lan tokadı? <laughs> Hiç beklemiyordum ha. Koyduğu gibi yapıştırdı. Cansu amele sümüğü gibi devrildi. Neyse. Ben bu kızı kızdırmayın fazla. Vallahi bana da vurursa ben de devrilebilirim. Gerçi devrilen başka bir şey var. O da video. Videonun sonuna geldik lan. Oha. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün cumartesi gününe özel çılgın bir Murat bölümüyle karşınızdaydım. Ve efsane bir bölümü geride bıraktık. Gördüğünüz gibi bugün Defne'nin hem bize hem de Cansu'ya oynadığı oyunu hep birlikte gördük. Resmen bunca hafta bizi yürüyemiyorum diye kandırmış. Gördüğünüz gibi Cansu'dan intikamını çok feci şekilde aldı. Daha sonrasında ise alışılagelmedik bir biçimde Murat'a ilk açılan kendisi oldu. Ki zaten Murat'ın da böyle bir niyeti vardı. Gördüğünüz gibi Cansu kuyruğunu kıstıra kıstıra babasının evine kaçtı. Bakalım bundan sonra neler olacak? Serinin ilerleyen bölümlerinde bizi neler bekliyor? Hep birlikte göreceğiz. Lakin bugünlük bu seriden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hey! Kaldırın ellerinizi. Kuyan çarpsın hepinizi laciverde boyayım. Bu bir soygundur. Kaldırın, benim elimde pompalı varmış. Yat lan ye köpekler. Lan müdür. Aç lan kapıyı. Müdür müdür müdür. Oğlum sen niye yatıyorsun? Çocuklar silahlarınızı çıkarsanıza çocuklar. Tayamalı tayamalı. Ha tamam abi. Tövbe ya Rabbim tövbe. Silahsız soygun yapıyorlar ya. Ver lan şu anahtarı. Vey namussuz seni. Buradan bu yayı açacağız. Bak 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 bak. Yeni güvenlik sistemi getirmişler, görüyorsunuz mu? Lan bana sökeyim mi be? Ben hırsız çetesinin lideri be. Çocuklar şimdi kasa birazdan açılacak. Ben soyguna giyeceğim. Siz de kapıda duyun ha. Aman diyeyim. Gelmesin hırsızlar. Pardon <laughs> polis değil. Hırsız biziz lan.